İsmim Hamit Er. Babam Şuayb Er ve kardeşim Osman Er ile birlikte Çakırtaş Mahallesi'nde ikamet ediyoruz. yirmi beş senedir tarım ve ağırlıklı olarak hayvancılıkla uğraşıyoruz. iki bin dokuz yılında Er Kasabı Et Lokantamızı siz değerli müşterilerimizin hizmetine açtık. Şu an hem kasap dükkan için hayvan hem de kurbanlık hayvan besliyoruz. Misafirlerimiz için bahçemizde kurulu kamelyamız mevcut. Hayvanlarımızı organik olarak mısır sılajı, yonca ve kesif yem şeklinde besliyoruz. Satmış olduğumuz kurbanlıkları yedi kişilik ekibimiz ile siz değerli müşterimize kurbanlıklarımızın kesimini yapıyoruz. Hijyenik koşullarda ister dört parça, isterse paylama şeklinde değerli müşterimize sunuyoruz. Sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum.